Bunu hızlandıracağım. Arkadaş ayıp oldu ve KS attım. Ama bu slot KS'siz drop atmıyor. KS attım, drop aldım. Gördünüz arkadaşlar. Bu slotun püf noktası KS atmak. Bu arada MS'ye mi girsem, Drake'ye mi girsem boş zamanım var. Yani bilgisayar başındayım. Boş zamandan kastım. Bir artı 7'miz daha oldu. Şimdi arkadaşlar, ben oturma genisiyle pazardan kalan zamanlarla. Şimdi elimde sadece MD'lerim kalmıştı. Bir saatlik geniyem vardı. Ona da ziyan olmasın diye bir saatlik genie ile Werewolf deneyimledim. Werewolf, daha doğrusu Lycan. Lycan deneyimledim. 3 tane artı 8 Moğol, bir tane normal bow. Bir adet buz. Yani buz. 2.5 M bu zaten sadece. 2.300'den sayalım bunu. Yani ortalama vergisi falan gidecek. Vergisi ne kadar gidecek bunu? Hani 2.300 falan. Bunlar zaten buradan 1.2 M bunlar yapıyor. Şunlar da var. 100K'dan saysak bunları. Alan olursa 100K, 100K, 300K, 1.5 M buradan 3M. 3.5 M. Benden giden mana potu 0. Tek giderim Genie. Genie'nin gideri 750K diyorduk. Yani 750K'ya şu kadar yaptık. Ama pardon pardon Genie oturma geniyesiydi. Şu an bu kastıklarımızın hepsi kesemize, hanemize artı olarak yazıldı. 13 tane MD, 54M ve bir miktar ıvır zıvır diyelim bunlara. 17 tane de middle class'ımız var, hala duruyor. Geçen bir saatlik oturmamızla kastıklarımız.
Güzel ya. Şans bugün gene yüzümüze güldü. Umarım pazarda da böyle olur. Slot işini hallettik. Yaklaşık 9 dakika daha devam edeceğim. Yani ekranda sadece toplam drop olarak gözükecek. Bunu hızlandıracağım. Arkadaş ayıp oldu diye KS attım. Ama bu slot KS'siz drop atmıyor. KS attım, drop aldım. Gördünüz arkadaşlar. Bu slotun püf noktası KS atmak. Bu arada MS'ye mi girsem, Drake'ye mi girsem, boş zamanım var. Hani bilgisayar başındayım. Boş zamandan kastım. Bir artı 7'miz daha oldu. Şöyle bir 50'şer tane pot alayım. Drake'ye gireyim. Belki Weapon bırakır düşer. 7M. Bu da bu fiyatı bu arada. Neyse arkadaşlar. İyi seyirler.